Selamlar, ben dijital pazarlama uzmanı Ümit Yılmaz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bu videomda WordPress'te form nasıl oluşturulur ve form ayarları nasıl yapılır bunu göstermeye çalışacağım arkadaşlar. O zaman şimdi kısaca videomuza başlayabiliriz. Öncelikle arkadaşlar tabii ki beni takip edenler bilir. Daha önceden sıfırdan WordPress'te kurma ve düzenleme ile alakalı bir video çekmiştim. Ve bu alan ismini de çekmiştim. Gördüğünüz gibi bu sitede şu an herhangi bir şekilde form yok arkadaşlar. Bu Newspaper temasını kullanan bir WordPress site arkadaşlar. Hemen panelimize giriş yapalım arkadaşlar. Tabii ki form oluşturmak için WordPress'in popüler eklentileri var. Biz de bunlardan faydalanacağız. Öncelikle tabii ki hemen eklentiler kısmına geliyorum arkadaşlar. Yeni ekle diyorum. Buraya arkadaşlar hemen form yazıyorum. Öncelikle popüler eklentileri bir görelim. Tabii ki birden fazla eklenti var ama WordPress'te en çok kullanılan eklenti arkadaşlar gördüğünüz gibi Contact Form 7 yaklaşık 5 milyon etkin kurulum sayısına sahip. Gördüğünüz gibi diğer formlar da burada arkadaşlar. Ben tabii ki bu videomda en popüler olan ve en çok kullanılan eklenti üzerinden göstereceğim. Yani Contact Form 7 üzerinden göstereceğim. O yüzden hemen eklentimizi kurulumunu yapalım arkadaşlar. Şimdi kur dedim. Evet, kurulum yapıldı arkadaşlar. Hemen etkinleştir diyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen solda iletişim sekmesi geldi gördüğünüz gibi. Hemen burada iletişim formlarına geliyorum arkadaşlar. Bu contact form'dan gelen bir menü. Gördüğünüz gibi şu an default olarak bize Contact Form 7 bir tane form oluşturmuş. Siz buradan yeni bir tane veya istediğiniz kadar her sayfa özel iletişim formu oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yukarıda yeni ekle var. Ben mevcut üzerinden gideceğim. Diyelim ki bu bizim iletişim sayfamızın kontak formu olsun. Hemen şöyle yapalım. İletişim sayfası diyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada arkadaşlar kaç tane alan eklemek istiyorsanız buradan ekleyebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, burada işte her alan için arkadaşlar bir label eklemiş, metin eklemiş, text kısmı. Gördüğünüz gibi şu aslında. Siz de yukarıdan gördüğünüz gibi ekleme yapmak istiyorsanız yukarıdan ekleme yapabilirsiniz arkadaşlar. Veya gereksiz bir alan varsa yine buradan da çıkartma yapabilirsiniz. Yine select'li radyo düğmeleri de yapabilirsiniz. Böyle select seçimli yapmak isterseniz yine onay kutuları da yapabilirsiniz. Ben bunun çok fazla detayına girmeyeceğim açıkçası. Posta kısmına geliyorum. Burada gelen postamızın ne şekilde geleceğini gösteriyor arkadaşlar. İşte kimden geldiği gördüğünüz gibi burada.
Burada konusu, burada işte az önceki istemiş olduğumuz konu başlığı ve konu hakkında mail gelecek bu şekilde. Burayı bu şekilde düzenleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bu alan aslında işte kullanıcı formu doldurduktan sonra bize mail gelecek ya, o mail nasıl gelmesini istiyorsunuz, hangi formatta gelmesini istiyorsunuz, buradan ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela örnek veriyorum, işte kimden kısmına işte bu siteden geldi yazacak. Mesela şuraya şöyle yazabilirim arkadaşlar, mesela konu kısmına direkt manuel olarak işte mesela şöyle yapayım. Manuel yazmasın, pardon otomatik yazmasın, manuel olarak yazayım. WordPress derslerinden gelen form. Burada demiş ki işte konuyu çek. Ben bunu mesela name yapabilirim. Bakayım, gördüğünüz gibi kişinin ismi yazsın konu başlığında. Şimdi şöyle yapalım. Tamam. Yani bunu bu şekilde düzenleyebilirsiniz. Siz de yine kendinize göre düzenleyebilirsiniz. Ama çok bilmiyorsanız da default olarak kalmasını önerebilirim. Bunlar biraz daha hani pişmiş olmanız gerekiyor. Biraz da deneyimli olmanız gerekiyor. Veya vaktiniz varsa da tabii ki kurcalaya kurcalaya da öğrenebilirsiniz aynı zamanda. Burada gördüğünüz gibi hata mesajlarında falan ne yazacağı yazıyor. Bunları Türkçe çevirebilirsiniz. Bazıları Türkçe, bazıları çevrilmemiş gördüğünüz gibi. Tabii şeyi de unuttum arkadaşlar. Bu form dolduğunda hangi mail adresine gideceğini de yine buradan belirleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Mesela ben bu formu dolduran kişilerin hangi forma gelmesini istiyorum. Mesela info@wordpressdersleri nokta site mail adresine gelsin diyorum. Tabii ki burada birden fazla mail adresi de ekleyebilirsiniz. Yanına virgül koyarsınız. İşte destek at wordpress dersleri nokta site yapabilirsiniz, örnek veriyorum. Evet, şimdi bunu kaydettim arkadaşlar. Tamam, şimdi diyelim ki formumuz oluştu. Şimdi bu formu ilgili sayfada nasıl getireceğiz? Direkt gördüğünüz gibi burada kısa kod var. Kısa koddan getirebilirsiniz. Elementor kullanıyorsanız direkt Elementor'dan getirebilirsiniz. Hemen mesela diyelim ki iletişim sayfamız var bizim. Oraya bunu ekleyelim arkadaşlar. Nerede iletişim sayfamız? Burada gördüğünüz gibi. Şu an gördüğünüz gibi herhangi bir şey yok. Sayfa düzenle diyorum. Evet, bu temada şu an Composer var. Composer üzerinden kurayım. Eğer sizde Composer yoksa direkt kısa kodu buraya kopyalarsanız, yapıştırırsanız zaten direkt geliyor arkadaşlar. Tabii ki Composer'la daha düzenli bir şekilde routes içine koyabiliyorsunuz. Örnek veriyorum. Evet, burada mesela arkadaşlar add element diyorum. Burada text diyorum. Collapse text diyor gördüğünüz gibi. Hemen mesela şunun altına ekliyorum arkadaşlar.
Tamam, bu text'e de düzenlemeyi açıyorum arkadaşlar. Hemen gördüğünüz gibi burada edit content çıktı. Hemen buraya arkadaşlar metin kısmına yapıştırıyorum. Ay, anam. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar geldi formumuz. Hemen burada kaydediyorum. Tabii ki sizin kullanmış olduğunuz temada bu olmayabilir. Dediğim gibi sadece yapmanız gereken buradaki kısa kodu alıp oraya yapıştırmak. Şu an ben bu sayfayı bu şekilde yaptım. Gördüğünüz gibi geldi arkadaşlar. Kontrol edelim. Bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar formumuz geldi. Şimdi arkadaşlar tabii ki bu size biraz karışık gelmiş olabilir. O yüzden şey yapayım. Yazı sayfasında da göstereyim size. Örnek veriyorum. Daha basit düz sayfada göstereyim arkadaşlar. Hemen buraya test yazıyorum. Kısa kodumu buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi otomatik olarak geldi zaten. Şimdi yayınlıyorum. Hemen görelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar formumuz yazımıza da geldi. Yani kısa kodu koymanız yeterli. Burada yazımızda var. Burada da sayfamızda var arkadaşlar. Aslında form eklemek bu kadar basit. Tabii ki yine formları da kendinize göre özelleştirebilirsiniz. Tabii ki arkadaşlar şimdi bu formu bu şekilde yaptığınızda çalışmayacak. Çünkü çoğu sunucu kendi mail gönderimi kapalı. Bu yüzden ayrıca SMTP ayarlarını da yapmanız gerekiyor. SMTP ayarları olmadan büyük bir olasılıkla çalışmayacak. Hatta test edelim gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi hata verdi. Çünkü şu an bu default olarak sunucu üzerinden göndermeye çalışıyor ve ülkemizde çoğu sunucuda bu ayar kapalı. Bu yüzden SMTP üzerinden göndermeniz gerekiyor. Onu nasıl yapıyorsunuz arkadaşlar? Bunun için ayrı bir videom var ama burada da kısaca göstereceğim. Herhangi bir SMTP eklentisi indirmeniz gerekiyor. Hemen eklentileri yeni ekle diyorum. Hemen SMTP yazıyorum. Yine en çok kullanılan eklentilerden bir tanesi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu WPML SMTP veya bu da yine en çok kullanılanlar arasında ikisinden bir tanesini kullanmanızı tavsiye ederim. Yani bir hata verirse bunu kullanın, bu hata verirse bunu kullanın. Öyle düşünebilirsiniz. Genelde ben öyle yapıyorum açıkçası. Hemen şimdi yükleye bastım arkadaşlar.
Tabii ki bunun için ayrıyetten de bir tane mail adresi oluşturmamız gerekiyor ve şifresi gerekiyor. Yani bu alan isminde bir tane kurumsal mail adresi olması gerekiyor. Hemen arkadaşlar e-posta oluşturmak için web sitemin sonuna 2222 yazarak hosting erişim dahil admin hosting erişim kısmına giriş yapıyorum. Siz de tabii ki cPanel falan kullanıyorsanız bunu 2082 ile girmeniz gerekiyor. Eğer erişim bilgileriniz yoksa hosting'i kimden satın aldıysanız bir mail adresi oluşturma talebinde bulunabilirsiniz. Hemen hosting adresimize giriş yaptım. Hemen sol menüden arkadaşlar gördüğünüz gibi e-posta yönetimi var ve e-posta hesapları var. Buradan bir tane kurumsal mail adresi oluşturmam gerekiyor e-postaların gidebilmesi için. Örnek veriyorum, iki tane oluşturalım. Diyelim ki mesela buraya info oluşturalım arkadaşlar bir tane. Şifresi burada gördüğünüz gibi info. Şifresini not alalım. Şöyle yapıyorum. Şifremi de kopyalıyorum. Şimdi arkadaşlar benim formlarım buraya gelsin. Bir de formlarımı gönderecek mail adresim olsun. İki tane oluşturmanızı tavsiye ederim. Onun ismi de form olsun mesela. Çünkü bu formlar bir mail adresi üzerinden gönderilecek arkadaşlar. Şöyle düşünün hatta. Şöyle özet geçeyim. Yani yapacağımız ayarlar sayesinde arkadaşlar bu form adresinden buraya formlar gönderilecek. Yani bunu aslında formları göndermesi için kullanacağız kısacası. Mantık bu şekilde. Hemen tamam, e-posta adreslerimizi kurduk ve e-posta yöntemiyle işimiz bitti. Eklentimizi etkinleştir diyorum arkadaşlar. Evet, kurulum ekranı geldi arkadaşlar. Burada işte neyle göndermek istersiniz diyor.
Evet arkadaşlar, kameramın şarjı bitti. O yüzden şu an bilgisayar üzerinden devam edeceğim. Zaten otomatik kurulumu atlamıştık. Tekrardan arkadaşlar gördüğünüz gibi WP Mail SMTP solda menü olarak geldi. Buradan arkadaşlar setting kısmına girdim ve gerekli düzenlemeleri yaptım. Buradan zaten form diye bir mail oluşturmuştum. Gönderen mail adresi. Onu buraya girdim arkadaşlar. Burada siz kendiniz bunu düzenleyebilirsiniz. Burada zaten Auto SMTP seçmiştik. Burada mail nokta alan isminiz uzantısı olacak sonra. Yani sizin alan isminiz neyse bu şekilde kendinize göre düzenleyebilirsiniz. Ben mail nokta wordpress dersleri nokta site yaptım. No name yaptım burada. Burada da 587 yaptım arkadaşlar. Burada auto SSL kapalı. Burada ise bu açık. Burada da oluşturmuş olduğum mail adresine girişini yaptım arkadaşlar. Ve sonra kaydettim.
Ondan sonra email test kısmına geldiğimde arkadaşlar kontrol ettim. Hemen kontrol edelim. Biz info adresine mailler gelsin istemiştik arkadaşlar. Hemen bakıyorum. Testimizi yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mail zaten gönderildi. Herhangi bir sorun yok. Hemen kontrol edelim web mailimizden. Gördüğünüz gibi geldi arkadaşlar. Burada web mail'e giriş için arkadaşlar alan isminizin sonuna /webmail yazıyorsunuz. Zaten şöyle yapalım, hatta baştan gireyim. Gördüğünüz gibi şu an bizim sitemiz sonuna Direct Admin'de de cPanel'de de bu çoğunda aynıdır arkadaşlar. Webmail yazıyorsunuz. Oluşturmuş olduğumuz e-posta adresine giriyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi sonra giriş yapıyorum. Gördüğünüz gibi webmail'e bu şekilde ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar e-postamızda sorun yok. Gördüğünüz gibi zaten. SMTP ayarlarını doğruladık. Bu arada şunu da bilgisini vereyim. Siz bu ayarları yaptığınızda hala test e-postası gönderilmiyorsa arkadaşlar sunucu satın aldığınız yerle iletişime geçmeniz gerekiyor. Gerçekten bence WordPress'te en sıkıntılı olan bu ayarları yapmak. Çünkü bazı sunucularda farklılık gösterebiliyor. Yani bir stabili olmayabiliyor ki maalesef bu şeyin SMTP ayarların her sunucudan sunucuya farklılık gösterebiliyor. Onun da bilgisini vermek istedim. Dediğim gibi eğer benim yaptığım ayarları yaptığınızda hala test e-postası gitmiyorsa demek ki ayarlar farklıdır. Bu yüzden sunucu satın aldığınız yerle iletişime geçmenizi öneririm. Eğer zaten benim gibi olduysa şu an herhangi bir sorun yok. Çalışıyor formlarınız demek anlamına geliyor. Hemen test edelim. Zaten biz şu an formumuzu ayarlamıştık. Formumuzu bir bakalım arkadaşlar. Bu değil. Şuradan kontak formumuzu bulalım. Aynen. Kontak formumuz bu. Kontrol edelim. Bakalım hangi maile gönder demiştim ben. Bakalım. Tamam. Info adresine gönder demiştim. Destekli e-postamız yok zaten. Kimden de bunu da şey yapalım arkadaşlar. Form yapalım. Sonuçta form adresinden gönderiyoruz. Spam'a düşmemesi için doğru yapmanızı öneririm. Tamam. Bu şekilde kalsın şimdilik. Hemen formumuzu eklediğimizde arkadaşlar sayfayı açalım. Şurada gördüğünüz gibi iletişim sayfamız vardı bir tane. Hemen burayı yandan yere dolduralım. Bakalım formumuz çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Göndere basıyorum.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar mesajımız gönderildi. Herhangi bir sorun yok. Mail adresimize girelim, kontrol edelim. Gördüğünüz gibi mailimiz gelmiş arkadaşlar. Herhangi bir sorun yok. Evet. Aslında benim bu videoda aktarmak istediklerim bunlardı arkadaşlar. Eğer daha fazla videomu takip etmek isterseniz lütfen YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman şimdilik hoşçakalın. Bay bay.